Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Solu sularda mekan ve serin şehrayın şarkıları yayılırdı aleme.
Buradayım. İnanılmaz bir konukseverlik, dostluk görüyorum. Çok heyecanlıyım. Burada olmaktan dediğim gibi çok mutluyum.
Şiir kelimesi şuur kökünden geliyor. Eğer bir şiirin içerisinde şuur, fikir, düşünce yoksa o şiir biraz eksik kalır. Fakat bir şiir şairin elinde kanatlanmıyorsa ve bir şehirde kanatlanmıyorsa bu bir yönüyle eksik kalır. Bizim medeniyetimiz özellikle şairlerin sırtında büyüyen kentlerle kendini göstermiş. İşte bugün belki kendisine şiir vasfının en çok yakıştığı kentlerden bir tanesinde, tarihin sıfır noktasında, Hazreti Nabi'nin memleketinde şiir soluklamak, belki bir daha şiiri ama otantik, orijinal şiiri, tribün şiiri olmayan orijinal şiiri gündeme getirmek bakımından buraya geldik.
Kültürler beşiği bir kentte bu akşam bence söze fazla gerek yok. Zaten biraz sonra bu duyguları yaşayacağız. Ben özellikle dışarıdan gelen misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi bir program dileğiyle hepinize iyi akşamlar, saygılar sunuyorum.
Gibi dinlemeye geldim, konuşmaya gelmedim aslında. Ama madem davet ettiler, çok nazikler. Belediyemize çok teşekkür ediyorum böyle bir organizasyona imza attığı için. Necdet Bey'i kutluyorum, Anadolu Yazarlar Birliği camiasını onun şahsında kutluyorum. Bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum.
Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığına saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar.
Yazacağım, yaşayacağım. Ayağa kalktım sayın yargıç ve hep böyle ayakta kalacağım.
Çok teşekkür ederim Nursel'cim. Berfe.
Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi? Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor, şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte, Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün adım anne. Bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler gri gibi. Zeynep, annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Uf, babam her gün domates peynir koyuyor beslen. Çok üzülür. Biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne.
Ne şah ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Seferi bir bilsen. Köroğlu'yu, kara yılanı ve meçhul Azmi'yi. Beyaz geldi. Doğum günüme 2 gün kalmıştı. Herkes ne istersin diyor.
Çok defa gider de bir defa unutur döndüğünü. Bir şair babaya kestirdim dilimi ve içimi ustaca. Artık ağlasam da sussam da iki gözüm dul düğünü.
Ateşinde gül bahçeleri bulan atın sırtındaki evliya duysun. Ve koşan duysun, yürüyen duysun, duran duysun. Tanrım ötüşüme ışık saç, aydınlansın. Soluğum Bakara suresi gibi uzun, sözlerime nurundan bir ışıltı kat.
Kütlesi altında. Başka balıklar. Mor, lacivert, kuzguni, sarı. Mühürlenmiş solungaçları.